X küp çarpı p2x artı 1 artı x eksi 2 çarpı qx vermiş işte, neyse. Px artı 1 polinomunun x eksi 4 ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Şimdi biliyoruz ki biz bir şuradan başlayalım. Px artı 1 polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalan ne demek? Yani nasıl bulunur? Ne yapıyorduk? X eksi 4'ü 0 eşitliyordunuz. X buradan 4 çıkıyor. 4'ü alıp hangi polinomdan bahsetmiş? Px artı 1. 4'ü alacağız. Burada x yerine yazacağız. Yani P4'ü bulmak değil. X yerine 4 koyarsak ne oluyor? P5 oluyor. Biz buradan P5'i bulacağımızı anlıyoruz öncelikle. P5 kaçtır? Bize sorulan bu. Bir daha söylüyorum. X eksi 4'ü 0 eşitledim. X'i 4 buldum. Polinomda x yerine bu 4'ü koyup hangi polinomda? Px artı 1 dediği için Px artı 1'de x yerine 4 koydum. P5'i sorduğunu anladım. Bunun için de üstte bir denklem var. Bunu kullanmaya çalışacağız. Şimdi diyeceksiniz ki hocam burada P var, Q var, iki tane bilinmeyen var. Ama zaten herhalde ayarlanmış. Bakalım. P5'i bulmak için denklemde x yerine 2 yazmam lazım. Zaten şurada da bir x eksi 2 çarpanı var. 2 koyunca burası 0 olacağı için zaten Q'yu yanında götürecek yutan eleman olduğu için burası gidecek. O zaman sıkıntı yok. Demek ki o zaman yolumuz doğru yoldayız. X'e 2 vereceğiz üstteki denklemde. X'e 2 verirsek x'in kübü 8 olur. P 5 olur. Artı x eksi 2 işte 0 oldu, yazayım tekrar 0. Çarpı Q2 oldu. Sağ tarafta 2 üzeri 4 16. 2'nin karesi 4. Eksi 2 artı 1. Dediğimiz gibi Q2 bilmiyoruz ama zaten 0 ile çarpınca burası gitti işte. 8 tane P5 solda kaldı. Sağda da 16, 4 daha 20. 2 çıkarttık 18. 1 daha 19. Her iki tarafı 8'e de bölersem 19 bölü 8 çıkıyor. Yanlış bir işlem yapmadıysam. İşlem hatası olursa da uyarın lütfen. 19 bölü 8 buldum. Bir sonraki soru. Px polinomunun x kare artı x eksi 2 ile bölümünden bulunan kalan 3x eksi a, x eksi 1 ile bölümünden bulunan kalan da 4'müş. Buna göre a kaçtır denmiş. Gene sondan başlayacağım. X eksi 1 ile bölümünden kalan 4. Bunu nasıl kullanacaktık? X eksi 1'i 0 yapan değer 1. Bunu px yerine koyarsam p1 olur. Demek ki p1 4 demek. Bu kırmızı ile çizdiğim yerin anlamı p1 4 demek.
X kare artı x eksi 2 de bölümünden kalanı peki nasıl kullanacağız? Bunu da şu maviyle çizdiğim kısmı da polinomu yazabilmek için, denklem olarak yazmamız için kullanacağız bunu. Yani demek gibi yapmayacağım da maviyle çizilen kısımdan biz px'in formülünü çıkartalım, kuralını çıkartalım. Yani px almışım. X kare artı x eksi 2'ye bölmüşüm. Bölüm belli değil. Bx. Ne kalıyormuş? 3x eksi a kalıyormuş. Artı kalan 3x eksi a. Böylece o mavi bilgiyle de polinom çünkü elimizde yok kuralı. Kendimiz kuralını yazmaya çalıştık o mavi kısımdan. Şimdi P1'i de kullanmak istiyorum. X yerine 1 koyarsam ne olur? P1. Zaten ayarlanmış soru. Şurası ne olacak? Şurası 1. Burası 1. 2 yaptı. 2'ler gitti. 0 yaptı burası. B'yi de yanında götürdü. Şurası komple 0 yapıyor. Bx'den beraber 0'a gitti. Artı 3x eksi a'da da x'e 1 verirsem 3 eksi a olur. 3 eksi a. Peki P1 kaçtı? 4'tü. 3 eksi a o zaman 4'e eşit olacak. O zaman a'yı atarsam ya da işte anladığınız a kaç olması lazım? A eksi 1 olursa 3 eksi eksi 1 4 çıkar. A buradan eksi 1 çıkıyor.
Üzgünüm, anlayamadım.
Diğer sorumuz Px polinomunun çarpanlarından biri x kare eksi 4 ise diğer çarpan nedir? Çarpan demek yani x kare eksi 4'e tam bölünür demek. Buna tam bölünür demek. Yani bu çarpanlarından biri x kare eksi 4 demek. Bunu biraz daha açarsak şu demek. X kare eksi 4'e bölersek kalan 0 olur demek. X kare eksi 4'e bölersen böl. Kalan ne olacak? 0 demek. Yani bizim buradan konuyla ilgili anlayacağımız kısım burada bu. Bu ifadeyi böyle anlamamız lazım. Kalan 0. Peki biz bir polinomda x kare eksi 4 ile bölümden kalanı nasıl buluyorduk? X kare eksi 4'ü 0 eşitliyoruz. 4'ü karşıya atıyoruz. Bakın burayı bir daha söyleyeceğim. Buradan gidip de şöyle yazmayacağız. Hocam işte x kare 4 ise x 2 olur. Yok işte eksi 2 olur falan demeyeceğiz. Bunlar yani x'e doğru gitmeyeceğiz. Hatırlarsanız. Bu yanlış. Biz sadece şuradan anladığımız x kare gördüğümüz yere 4 yazacağız. Yani götürüp de işleme işte x ne olur? X'i bulayım yerine yazayım. Çünkü anlattım daha önce. X yerine 2 falan koyarsak kalan hep sabit sayı çıkar. Ama halbuki biz x kare eksi 4'e bölersek derecesi 2 olduğu için kalan ax artı b biçiminde olabilir. Yani sabit de olabilir ama genel olarak konuşuyorum. Ax artı b gibi olması gerekiyor. O yüzden işte x'e 2 ya da eksi 2 vermeyeceğiz. Biz x kareye 4 koyup Dereceyi 1'e indirmemiz gerekiyor. O yüzden x kare 4'ü kullanacağız. Yani x gördüğüm yere 2 falan yazmayacağım. Bir daha söylüyorum. Şimdi px polinomunu önce bir düzenleyelim isterseniz. X kare ile özdeşleştirelim. X küpü ayırırsam x kare çarpı x olur. Zaten kx kare x kare sıkıntı yok. Eksi px ve eksi 4'te yapılacak bir şey yok. Bunların içinde çünkü x kare zaten yok. Böylece açığa çıkan iki tane x kare var. Bir birinci terimde bir x kare var. Şurada. Bir de şurada bir ikinci de x kare var. Sadece bu x'in yerine ne yazacağım? 4 yazacağım. X kare yerine 4 yazacağım. Diğer x'lerin yerine 2 falan yazmayacağız. O zaman kx diyorum artık. Kalan diyorum. Kx. 4x oldu birinci terim. Artı 4k oldu ikinci terim. Eksi px eksi 4 diyeceğiz. Bu da 0 eşit olacak. Çünkü tam bölünüyordu. Çarpanı demiştik ya. Kalan 0 demiştik şurada da. O zaman buradan da ne yapalım? K'lı P'leri karşıya atalım. Yani bilim x de bilinmiyor ama yani K ile P'yi karşıya atalım. 4x eksi 4 solda kalsın. Diğer ortadaki 4K ile de Px karşıya atarsam artı Px olur. Eksi 4K olur. Buradan da konuyu nereye bağlıyoruz? İki polinomun eşitliği. Birinci polinomda yani solda x'in katsayısı yani x'li terim 4x. Burada px. Buradan katsayıları eşitlersek P'nin 4 olması gerekiyor. P katsayısı 4 olmalı. Başka? Sabit burada eksi 4. Burada eksi 4k. Eksi 4k'nın da 4 eksi 4 olması için k'nın 1 olması gerekir. Soru neydi? Diğer çarpan sorulmuştu. Evet. Böylece P ve K'yı bulduktan sonra aslında polinom ortaya çıktı. Tekrar yazarsam polinom baştan. Bunları da yerine yazarsak ne olur? X küptü en başta. Düzenlemeden önce. Artı kx kareydi. K'ya 1 verince x kare olur. Eksi px'ti. Eksi 4x oldu. Eksi 4 oldu. Şimdi ne yapacağız? Diğer çarpanı sormuş. Yani bir çarpan x kare eksi 4 diye diğer çarpanı sormuş. O zaman alıp bunu x kare eksi 4'e bölmek lazım. Yani her iki tarafı da x kare eksi 4'e bölersek x kare eksi 4'e böldüğümüzde polinomu neyi buluruz? Buradan çıkan sonuç bizim aradığımız sonuç olacak. Çünkü diğer çarpanı sorulmuş. Yani bunun içindeki diğer çarpanı bulmak için x kare eksi 4'e bölmemiz gerekiyor. Bunun için çarpanları ayırmayı da deneyebiliriz. Ama şu orada daha yeniyiz. O zaman polinom bölmesi yapacaksınız. Horner olmaz çünkü x kare eksi 4 derecesi 2 olduğu için Horner yöntemi olmaz. Bildiğimiz normal bölme işlemi yapacağız. Bölme işlemi şöyleydi. X küpten başlayıp dereceyi büyükten küçüğe zaten sıralanmış. Aynen bunları yazıyorduk. X küp artı x kare eksi 4x Düzenli bir şekilde yazdık. Derecesi büyükten küçüğe doğru zaten düzenli. Bölü x kare eksi 4 diyeceğiz. Horner ne olmadı? X kare eksi 4 ikinci derece. Horner'de derecenin 1 olması lazım. Bölenin derecesi. Burada da en büyük dereceler en başta olduğu için direkt düzenli yazınca bunlara bakacağız. X kareyi neyle çarparsam x küp olur? X. X çarpı x kare x küp. Eksi 4 çarpı x eksi 4x. Çıkarma yapacağız. Çıkarma yaparken de şöyle demiştik. Bu ifadenin işaretini değiştirirsek, eksi çarparsak toplamaya çevireceğiz. Yani bunu eksi yapacağız. Bunu artı yapacağız ve toplayacağız. X küpler gidiyor. Yalnız toplama yaparken gene büyük dereceyi en başa almakta fayda var. Yani buradaki terimlerden en büyük x kare var. Aşağıya aldık önce. Eksi 4x artı 4x bunlar da gitti güzel bir şekilde. Geriye eksi 4 kaldı. Zaten x kare eksi 4 kaldı. Demek ki bunu da işte artık uzatmayayım. 1 ile çarparsam 1 çarpı x kare eksi 4 x kare eksi 4 verecek. Direkt çarptım artık. Kalan 0 olması lazım zaten tam bölünmesi gerekiyor. Demek ki diğer çarpanımız neymiş? X artı 1'miş. Diğer çarpanımız. 24. sayfaya geldik. Px artı 3 eksi px artı 1 4x artı 10'muş. Ve P2 6'ymış. P8 kaç olur? Gene bunlar fonksiyona benziyor ama anlattım daha önce de gene. Burada x yerine işte değer vererek fonksiyonda olduğu gibi 4x artı 10'u kullanarak bulmamız mümkün değil ama biz burada polinomu nasıl kullanacağız? Demiştik ki px artı 3 polinom var burada. <clears throat> Pardon. Px artı 1 çıkarmışız. Ve karşımızda birinci derece bir polinom kalmış. İki polinomu çıkarttığımız zaman ya da topladığımız zaman derece şöyleydi. Dereceler eğer aynıysa zaten tabi çıkarma olduğu için birbirini götürme şansı var ama evet ama burada çıkarma varmış. Birinci derece dersek onlar gider ama. Şöyle düşündüm, hani biraz düşündüm de eğer buna bakarak işte px'i biz ax artı b gibi düşünsek olur mu acaba? Olmaz galiba. Çünkü px eşittir ax artı b olsa bunları yazdığımız zaman px artı 3 ile px artı 1'i çıkarma var. Bunlar birbirini götürecek. Geriye 4x kalmaz. Sabit kalacaktır. Toplama olsaydı doğru. Çünkü toplama olsaydı eğer arası px'i ax artı b kabul edecektim. Çünkü çıktığımız birinci derece olduğu için px artı 3 de px artı 1 de px'in derecesiyle bağlantılı olduğu için bunu böyle normalde yazardık. Ama şimdi düşündüm ki ben bunu böyle yazarsam x artı 3 koyduğumda px artı 3'ü bulursam px artı 1'i bulursam çıkarmada ax'ler birbirini götürecek. Çünkü bu 1 ve 3 a'yı etkilemiyor. Bu olmadı. O zaman demek ki bence şöyle olmalı. Bir deneriz gene de bence şöyle olması lazım. Tamam, çıktığımız birinci derece ama çıkarma olduğu için Bence px nasıl olmalı? İkinci derece olmalı. Nedenini bak anlarsınız şimdi. Ax kare artı bx artı c gibi alsam ne olur şimdi? Biraz uzun sürecek, baştan uyarayım. Şimdi buradan önce px artı 3'ü bulacağız. Yani x yerine x artı 3 yazacağız. X yerine x artı 3 yazdığımızda telefonu kısalım. Ne olur? X gördüğüm yere bunu yazarsam a çarpı x artı 3'ün karesi artı bx yani b çarpı x artı 3 artı c olur. Açarsam bunu da ne olur? Şuraya hemen altına yazayım. X kare artı 6x artı 9'dur. Çok uzatmayayım diye yazdım altına. A'yı dağıtırsam ax kare artı 6x pardon 6ax ax kare artı 6ax artı 9a oluyor. Biraz uzun süreceğini söylemiştim. Şu b'yi dağıtırsam da şuraya bx artı 3b uzun sürecek ama zor değil söyleyeyim. Artı c. Yani böyle uzunca bir şey çıktı. Peki bir de px artı 1 lazım bize. Onu da siyahla yazayım. Px artı 1 demek. Yani x gördüğüm yere x artı 1 yazmalıyım. Ax kare yani a çarpı x artı 1'in karesi artı b çarpı x yani x yerine x artı 1 koydum. B çarpı x artı 1 sonra artı c. X artı 1'in karesinin altını açayım gene şurada x kare artı 2x artı 1'dir biliyorsunuz. Ve a'yı da dağıtırsam şuraya yazıyorum baştan. Ax kare artı 2ax artı a artı bx, b'yi dağıtıyorum. Bx.
Hocam o ilk kısımda yazdığınız kırmızı şeyi nereden bulduk? A x kare artı B C artı.
Şunu mu? Onu söyleyeceğim. Bir dakika şuraya bitireyim hemen söyleyeceğim. Bx artı b. Şunu bir dakika satırı bitireyim. Şu denklemi diyorsun değil mi? Kırmızıya. Şöyle yani şöyle düşündüm. Bu px artı 3 var. Px artı 1 var. Burada çıkarma yapılmış. İki tane polinom çıkarılmış. Karşımda 4x artı 10 gelmiş. Bir kere px artı 3 ile yani derece kavramını da biliyorsan px artı 3 ile px artı 1'in derecesi px ile aynıdır. Yani bunun derecesi neyse px de derecesi aynı olur. Çünkü bu artı 3 derece etkilemiyor. Bu da px ile aynı olur.
Bu da px de aynı olur. Ama çıkarma yapılıyor. Şimdi toplama yapılsaydı direkt diyecektik ki sonuç zaten 4x artı 10 birinci derece olduğu için px'in derecesi de birinci derece olmalı. Yani px o zaman ne demeliydim? Px eşittir ax artı b gibi olması gerekirdi. Genelde ben bu şekilde karşılaşmıştım sorularla. Bunun için yeni fark ettim soruyu. Böyle olduğu zaman çünkü işte x artı 3 koyduğun zaman x yerine ve x artı 1 koyduğun zaman, yani bu yuvarlak içindekilerin denklemlerini buna bağlı bulduğun zaman ax'lerin gitme şansı yok toplam olsaydı eğer. Toplam olsaydı gitme şansı yok. Böylece px'i ax artı b kabul edersek bunlardan da toplam olsaydı eğer arası, tekrar söylüyorum. Karşıma 4x artı 10'a benzer birinci derece bir şey çıkacaktı. O zaman px'i ben ax artı b kabul edecektim toplam olsaydı. Ama çıkarma olduğu için böyle kabul etseydim eğer ax artı b de x yerine x artı 3 sen x artı sen daha sonra uygula. X gördüğün yere x artı 3 ve x artı 1 koyduğun zaman çıkarma olduğu için bu ax'ler gidecek. Bu açılış yaptıktan sonra x'ler gidecek. Karşımda sabit sayı kalacak. Yani 4x artı 10'u bulma imkanımız yok. O yüzden dedim ki çıktığımız hal ne kadar birinci derece olsa da ben px'i ikinci derece aldım. Hatta bak şimdi göreceksiniz ne kaldığını. Px'i bu şekilde o yüzden kabul ettim. Yoksa arası toplama olsaydı çıktıya bakarak ax artı b tarzı düşünecektim. Bir bakalım dediğim oldu mu acaba? Şimdi px artı 3'ü şuradan bulduk şu. Şurası. Ve px artı 1'i de bulduk. O da şurası. Çok da uzun oldu ama olsun. Şimdi bunları çıkartacağız. Üsttekinden alttakini çıkartacağım. Çıkartma işlemi de şöyle anlatmıştık polinomlarda. İkinci polinom eksi çarparsanız, yani işaretlerini değiştirirseniz eksi, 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 hepsi eksi oldu.
Efendim.
Ve toplarsak bu kutu için aldıklarımı, kutuya benzer şeyleri. Gördüğünüz gibi ax kadar gitti işte bakın. İkinci derece seçtiğim halde bunlar gidiyor. Peki x'ler gidiyor mu? Gitmiyor. Çünkü bakın burada 6ax var. Burada 2ax var. Başka var mı x? Eksi bx var burası. Eksi bx. Pardon, burası neydi? Burası ne eksi oldu? Burası artı olacak. Pardon. Bunu yanlış yazmışım. Şurası artı bx. B'yi dağıttığım zaman artı bx artı 3b. Doğru. Buradan bir bx var. Evet. Yeşil alayım tekrar. Altta da bir eksi bx var. Bakın şurada. Eksi oldu. Eksi çarptığım için. Toplarsam bunlar gidiyor. Tamam, bunlar gitti ama şu artı 6ax'te eksi 2ax toplayınca 4ax kaldı. Bakın x kalıyor. 4ax kaldı burada.
4ax kaldı. Sabitler neler kaldı? Ona da bakalım isterseniz. Sabitleri de kırmızıyla göstereyim. Burada 9a vardı. 6 eksi a oldu çıkarma yaptığım zaman. Toplayınca 8a. Buradan bir 8a kaldı. Başka 3b vardı burada bir. 3b artı 3b. Aşağıda eksi b oldu. Toplayınca 2b oldu. C'ler gitti. Çok güzel. Şükür bunlar gitti. Yani böyle bir ifade kaldı. İşte gördüğünüz gibi kalan ne oldu çıkarma işleminden sonra? X olan, yani birinci derece bir şey kaldı. Bu da neye eşit olması gerekiyormuş? 4x artı 10'a. Bunun 4x artı 10'a eşit olması lazım. Buradan da polinom eşitliğinden dedik ki x'in katsayısı burada 4a'dır. Şurası 4a'dır. Burada x'in katsayısı 4'tür. 4a'nın 4 olması için a'nın buradan 1 olması gerekir diyebiliriz hemen. A 1 olması lazım. Başka sabit terimler. Sabitler burada 8a, yanlış bulmadıysam işlem hatası da olmuş olabilir. 8a artı 2b'dir. O da 10 olması gerekiyor burada. Sabitlerin eşit olması lazım. Biz a'yı da 1 bulmuştuk şurayı. 8a 8 yapıyor o zaman. Artı 2b'nin de 10 çıkması için 2b'nin de 10 çıkması için b kaç olması lazım? O da 1 olması lazım. Bayağı bir uğraştık.
Hocam sorabilir.
A1. Söyleyin.
Artı 9A ile A'yı topladınız, 8A yazdınız.
Hı. Yok. Bu artı a mı eksi yaptım ya. Bak altta kırmızılar var. Polinomları çıkarırken ne yaptım? İkinci ifadeyi eksiyle çarptım. Şu kırmızılar yeni işaretlerimiz. Eksi, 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 eksi hepsi. Sonra topluyorum. Normalde çıkarıyordum zaten. Yani 9a'dan a'yı çıkarttım aslında. Artı şu kırmızılara bakacaksın. Çünkü iki polinomu çıkarırken ikinci polinomu eksiyle çarparak toplayabiliriz diye anlatılmıştı konu içinde. O yüzden ama sen eğer direkt çıkaracaksan da bu artı 9a, bu artı a çıkarırsan 8a olur. Oldu mu? Bu şekilde bir şey.
Tamam hocam, sağ olun.
A'yı 1'i buldum, B'yi de 1'i buldum. İşlem hatası yapmaya müsait, yani yapmış da olabilirim ama konu olarak anladık mı bilmiyorum. Şimdi daha bitmemiş arkadaşlar. Daha bitmemiş. O soru bayağı bir zormuş. Ben bunu tabii seçmemiştim. Yani böyle gideceğini düşünmemiştim de. Çok az bir şey kaldı. Px'i biz ax kare artı bx artı c diye kabul etmiştik. A'yı kaç bulduk arkadaşlar? A'yı 1 bulduk. O zaman ax kare yani x kare oluyor. Artı bx demiştik. O da x oluyor b1. Ama c'yi bulamamıştık burada denklemden. C'yi bulamadık. İşte onu bulmak için de bize neyi vermiş arkadaşlar? P2'yi vermiş. Onu da boşuna vermemiş. O zaman P2'nin 6 olduğunu kullanarak da ne yapacağız? C'yi bulacağız. Destan gibi soru oldu ama 4 artı 2 artı C'nin de 6 olması gerekiyor. Zaten burası 6 yaptı. 6 ile neyi toplarsam 6 yapar? 0. Demek ki C de 0'mış. Bitti mi? Gene bitmedi. Son olarak Px polinomumuz Ax kare yani x kare artı bx x demiştik. Artı c ile 0 bulduk. Yani polinomumuzun kuralı x kare artı x'miş. Bizden P8 soruyor son olarak. 8 de koyarsak buraya. Ne oldu?
Kime göndermek istiyor?
8'in karesi 64. 4 daha 68 çıkıyor. Pardon. 64 artı 8. 72 çıkıyor. Bir daha anlatayım mı soru yoksa? Ya da video sonu incelersiniz. Zaten video kaydediyorum şu an. Olur mu arkadaşlar? Bayağı.
Bence geçelim hocam.
Efendim? Söyleyin.
Bence geçebiliriz.
Tamam, zaten kayıt ediyorum şu an. YouTube'da paylaşırım videoyu da. Bir daha üstünden geçerseniz işlem hatası olursa da bana söyleyin. Biraz uzun oldu ama yorum sorusuymuş. Ben bunu tabi seçerken eksiği fark etmedim. Direkt ax artı b düşünecektim. Öyle olmadı. Geçiyorum bir sonraki soruya. X eksi 2 çarpı px polinomunu vermiş. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden elde edilen kalan soruluyor. Daha önce de çok yapıldı bunlar ama olsun, bunlar çok karıştırılıyor. Px polinomunun
Allah
x eksi 2 ile bölümünden kalan sorulmuş. Yani P2 soruluyor, artık bunu anladınız. Bizden P2 soruluyor. Ama biz P2'yi bulmadan önce bir şeyler yapmamız lazım. Neden? Çünkü P2'yi bulmak için üstteki denklemde x'e 2 verirseniz bunun başında da bir çarpan var. 2. 2 koyarsam ne oluyor burası? 0 oluyor. Gidiyor. P gidiyor. O ses kimden geliyor?
Gelmezsen bize haber ver, biz ekmek alalım.
Evet, derse geçiyoruz.
Arkadaşlar birisinden ses geliyor. Acaba bunu
Bu sesi
Merve.
kapatabilir misin mikrofonunu?
kapatsak kimse?
Merve mik kapı Merve.
Kim? Tamam mı? Şimdi P2 bulmamız lazım. Tabi doğal olarak ne diyorsunuz? Hocam x yerine 2 koyalım işte. X'e 2 verirsek ama burası 0 oluyor. Çarpı P2 oluyor. Sağ taraf x'e 0 verince 0. Orası da 0. Bir dakika ne oldu ya? 2 verecektik. Ne 0 karıştırdım ben de iyice. X'e 2 verdik. Düzeltiyorum. 0. P2 dedim. Karşı taraf 2'nin kübü 8. Artı ax kare 4a yaptı. Eksi ax yani 2a eksi 2. Sol tarafı biz tabi P2 bulmak amacıyla giriştik ama sol taraf maalesef P2 yuttu. Olsun. 0 oldu. Sağ taraftan 8'den 2 çıkarsa 6. 4a'dan 2a çıkınca 2a. 2a artı 6 0 ise a da buradan ne bulunur? Eksi 3. En azından bu başladığımız hareketten a'yı bulduk. Çünkü onu da bulmamız lazımdı zaten. Ama P2 şu an bulamadık.
Bu şekilde devam edersek zaten P2 bulma şansın yok. Çünkü başındaki x eksi 2 çarpanından kurtulamazsan P2 buradan bulma şansın yok. O zaman x eksi 2'ye böleceğiz. Her iki tarafı denklemin. Tabi a yerine de eksi 3 koyaraktan. O zaman Px polinomu eşittir diyeceğiz. X eksi 2'ye bölelim her iki tarafını. Sol taraf, sağ taraf x küp artı ax kare yani 3x kare eksi ax yani 3x eksi 2. Bunu da x eksi 2'ye bölersem px'i bulma şansımız var. Yani burada
Tamam, işte.
ya telefonda x eksi 2'ye bölmemiz lazım. Yani önce bölme yapacağız. Bölme yaparak px'i bulacağız. Ondan sonra p2'yi bulabiliriz. Burada bölme için Horner'i kullanacağım bu sefer. Çünkü x eksi 2 uygun bunun için birinci derece olduğu için. Horner şöyleydi. Üstteki polinomu alıyoruz. Derecesi büyükten küçüğe doğru katsayılarını sırasıyla yazıyoruz. Atlanan terim varsa da arada 0 alacağız katsayısını. Burada yok. X küp en büyük derece. Katsayısı 1. Son eksi 3x karede eksi 3 var katsayı. Son x terim 3. Sonra sabit eksi 2. Şu köşeye de paydayı 0 yapan değeri yazacağız. Yani x eksi 2 burada. X kaç çıkar buradan? 2 çıkar. Geliyor mu görüntü? Bir internette ilgili bir şey çıktı ama. Bir aşağı indim. İlk bir katsayı aşağı iniyorsunuz. 2 ile şu 1'i çarparak bir sonrakinin altına yazıyorsunuz. Topluyorsunuz. Eksi 1. Tekrar çarpıyorsunuz 2 ile. Ya telefonda.
Üzgünüm.
Tekrar 2 ile çarptık eksi 1'i. Eksi 2. Topladık. 1. Bir daha çarptım 2. Topladım 0. Zaten tam bölünmesi lazım polinom çıkabilmesi için. Bu 0 kalan zaten 0 kalan tam bölündü. İşte şu 1 eksi 1 ve 1'de ne oluyor? Bölümün yani Px'in oluşturan katsayılar. Tabi x kübü x'li derece x'li ifadeye bölersek 2x kareli bir şey kalır. O zaman Px diyoruz. Ax kare artı bx artı c biçiminde olmalı. A'sı 1 ilk katsayısı çünkü yani x kare. Artı bx, b'si eksi 1 eksi x. Artı c o da artı 1. Bu şekilde px'i buldum. Şimdi artık p2'yi bulabilirim. X yerine 2 koyduğumda 4 eksi 2 artı 1. Oradan da 3 çıkıyor sonuç.